Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün takımı topladım. Wild Rift'te Wukong Jungle yapacağız. Karşı takımda Ashe, Lux, Vayne benden direkt tek yer zaten. Bugün eşya diziliminde var ya, hiç kaybetmeyeceğiniz bir eşya dizilimi göstereceğim size. Öyle böyle bir dizilim değil yani. Girelim bakalım. Nasıl beni çok sıkıntıya sokacak ya. Hadi bakayım Garen. Dikkatli olursun. Garen bizim takımdan. Yasuo da bizim takımdan. Karşı Jax Jungle. Onunla pek yapamayacağız ya. Beni tekler direkt. Yani böyle şey, Jungle'a Master Yi falan filan gibisinden gelseydi direkt tokatlardım ben Master'ı. Şimdi ne yapacağız? Yani göstereyim size oyunu. Öncelikle Youmuu'yu bir çıkacağız. Wukong'u da size anlatayım yeteneklerini falan filan. Bayağı güçlü olmuş Wukong. Yani bir iki el oynadım arkadaşlar. Şimdi şuradan aldık. Öncelikle 3. yeteneği açıyoruz. Şuraya bir yardım etseniz beyler. Tüh lan, yardım etmedi. <laughs> Aman yardıma ihtiyacım yok. Neyse, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Wukong güçlü zaten, bir şey olmaz. Lux geliyor oradan. Şimdi bu üçüncü yeteneği açıklayayım size. Böyle rakibin üstüne atlıyor ve bir süre boyunca orada dönen şey boyunca saldırı hızımız artıyor. Atlarken hasar da veriyoruz. Şimdi gelelim birinci yeteneğe. Birinci yetenek hem menzil artıyor hem de minyonlara vurunca can dolduruyor. Ya basit ya, bu kadarını öğrenseniz yeter. Şöyle oğlum sen nereye gittin? Manyak herif karşı jungle'a girmiş. Neyse. Sıkıntı yok, video. <laughs> 3v1. Sen de yani erken oyunda gidiyorsun, karşı jungle'a giriyorsun. İkinci yeteneği birazdan göstereceğim. Açalım şöyle.
Hı. Şimdi üçüncü yeteneği, dur şu Blue'ya geleyim de. Bakın şöyle bir kopya bırakıyor ve o düşmana vurmaya başlıyor. O kopya böyle her şey atılabilir. Ulti falan filan. Bazı salaklar zaten ulti falan atıyor kopyaya. <laughs> Öyle kopya çıkartıyor ve bir saniyeliğine falan herhalde görünmez oluyor. Rakibin üstüne gank atmak için çok kullanışlı. Ben üçüncü yetenek fullleyeceğim. Şöyle bak. Bırakıyoruz. Bak hasarı ona atıyor. Bana atmıyor. Otomatik kilitlemede de rakipler bazen kopyaya da kilitlenebiliyor. Oha oğlum bu ne? Heh. Aha. Ben çalarım ha. Aa, geliyor pezo. Ne? Kankacığım seni mi sıkıştırıyorlar? Koşalım. Onu alırdım ha ben. Anın. Tövbe tövbe. Dal buna. Dal buna. Allah belanı vermeye çık. Çık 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 çık. Yampiri yengeci kaptırmasaydık güzel olurdu. Orta koridorda Nasus ne yapıyor lan? O güzel dövüyor ha bizim çocuk. Oğlum ben niye flash attım ya? Neyse şurada var. Şöyle bir şunu atlayalım. Saldırı hızımız artsın. Bir tane plate aldım. Çıkayım ben şimdi. Şuradan Yampiri'yi kaçırmamak istiyorum. Yampiri çok güçlü bir var. Çaldırmayacağım, merak etmeyin. Ejderleri falan filan çaldırmazsak güzel olur. Oğlum. Buradan bir dakika. Şunu bir aç. Aa, dur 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 dur. Dur oğlum ya. Çok donuyor oyunum. Daha bir gank denemesinde bulunmadık. Anasını avradını. Ya kanka bir yürü git ya. Davet ettiğimde gelseydin. 60 FPS açık. Niye bu FPS düştü? Base atıp ejderi dalacağım.
60 FPS'i açtık, oyun çöktü. Sen niye bu kadar çok kasıyorsun? Tamam ya. Şuradan buff'ımı alıp şey yapacağım. Heh, totem de koydular. Şöyle direkt her şeyimi atıp direkt alacağım. Base'e gideceğim. Youmu'yu aldıktan sonra şey yapacağız. Direkt karabalta. Youmuu 2500. Şuradan Gromp'u da alalım. Ne oluyor abi orada? Oraya bir gank atarım ben ha. Q fulllemişim. Güzel. Hadi geliyorum ben. Dur bakayım. Canları az. Oha oğlum, kule altına gittiler ya. Girmem ben oraya. Bakayım. Canı full. Şimdi Youmu'yu aldık. Şuradan hemen karabaltayı öneriyoruz. Bu tekniğimi uygulayın. Youmu'dan sonra direkt karabalta. Dur şuradan tarayıcı da alalım. Heh. Şimdi bir ejder yapmamız lazım. Abicim bir yürü git ya. Geliyorum geliyorum, sakın ölme sakın. Flash bile atarım onun için. Oh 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 oh. Kilimiz çok güzel geldi. Şöyle bir ultimizi de kullanalım. <laughs> Ejder hayvan gibi saldırıyor. Çok güzel, ejderi de aldık. Oraya var ya atlasa alırım. Dur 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 dur. Çok güzel aldık be. Nasıl aldık ama? Hemen bir base atıyorum. Ağır kanı alayım. Geliyorum geliyorum alamete. Jax alamette. Ah tamam, gözüktü Jax. Gözüktü Jax. Alamettedir büyük ihtimalle. Ama benim jungle'ıma giriyor. Buradaki şeyi patlattı az önce. Şuradan bir şöyle geçeyim. Heh. Aldım mı lan? Hunt be, çalamadım. Çarpı ben ona attım sandım. Neredesin lan? Oğlum ona sıçrasam. Onasını sen onu nasıl çaldın lan? Kankacım bu kill benim ama. Direkt dalacağım. Aa, Vayne de öldü. Kimse durduramaz bizi.
Aa, bana saldı lan. Baksana abi şu hasara. Herif öldü öldü. Ya, ölün be. Ha. Öl abiciğim öl. Anasını avradını. Aa, salın beni. <laughs> Baba kule altı giriyor Pezo. Oğlum bir salın lan beni. Ya siz hayırdır hayırdır. Anasını avradını öleceğim ben. Neyse karabaltayı aldık. Şimdik. Üçlü kuvvet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orta kuleyi açacağım ben. <laughs> Bunlar adam değil. Ne yapıyorsun Garen? Garen ne yapıyorsun? Garen. <laughs> Tersine flash attı. Şimdi şuraya bir alameti açalım. Şuradan bırakıp direkt şey... Oradan kuleyi açarsan çok güzel olacak ya. Üçüncü yeteneği fullleyeceğim. Başlasınız da oğlum, alameti salacağım. Al işte. Adamlar geldi. Baksana. Herif ölecek ölecek. Yok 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 yok. Ya ağzına sıçayım. Bir beni sal, zaten oyun kasıyor ya. Al. Aha. Şurada ben düşük canlı bir eş mi gördüm? Nasıl, sen ne yapıyorsun? Dur bakayım. Sana bir şöyle sürprizim yok mu? Anasını avradını, bu pezevenk ne vuruyor? Oha oğlum, bu ne vurdu lan bana? Neyse ulti açtı. Ben de ulti açtım. <laughs> Bravo, öldün kardeşim. Ah! Ah! Salak Lux. Ah, mal herif. <laughs> Neyse, ejdere gelin. Ejder çıkmadan ejdere saldır pingi atıyorum. Oğlum ne yapıyorum? Barona mı? Baron mu sololayacağım? Bu arada Wukong baron sololayabiliyor. Oo, pezevenk şeye girdi. Ejdere girdi. Ha, girmemiş. Her türlü sıkıntı yok. Biz alacağız bu oyunu. Yalnız o ormancının gitmesi lazım. Ya bravo, niye beklemedin lan? Bir anda flash attı. Oğlum ben... Ya ağzınıza sıçayım. Ejder gitti ya. Kill peşinde koşuyorsunuz.
Bakın kopyayı arkaya bıraktım. Kopya da vuruyor. Güzel. Ya bana da salın. Başlayın abi ya. Ben oraya girersem bütün killleri toplarım bu arada. <laughs> Ağzına sıçayım. Nasus geldi. Nasus'tan korkuyorum ben. Çek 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 çek. Bunlar benim peşimden gelecek değil mi? Biliyordum aslanım. Anasını avradını çekininsenize manyak herifler. Aa, dur şuradan bir lan vur. Heh, gördünüz mü? 110 can ne ya? 110 can doldurdum. Şuradan şimdi bir daha can dolduracağım. Daha ölümün dansını çıkmadık. Ölümün dansını çıkınca böyle can çalmalar falan da olacak. Ya yok yok. Bunu salacağım. Ne oluyor lan burada? Ya mal ne yapıyorsun? Elimde kaldı, şuna vurayım. Ya sıçarım ya. Nasus Pezosu gel buraya. Aslan parçası kaçtı. <laughs> Dur bakayım gelecek mi buraya? Gelir mi lan? Lan can çalıyor. Pezevenk can çalma çalma. <gasps> Şu steklere bak, bunların hepsini alırsa var ya ağzımıza sıçar bu. Oğlum bu benden güçlü oldu. Şuradan hemen. Ölümün dansını çıkınca size bir baron sololarım ben. 2133 liraymış. Şuradan yampiriyi de alayım. Nasus da baron sololayabiliyor. Şimdi üçlü kuvveti alacağız. Bir de ölümün dansı çektik mi var ya, baronu sololayabiliriz. Önceki elde sololamıştım ben baronu. Baronu sololayacağız, baronu. Hayır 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 hayır. Şşt. Ben şu an full jungle oynayacağım.
Ya. Şimdi bir şey derdim de. Ha, her türlü flash'ım falan var. Çalarım ki. Çalarım ama çıkamam oradan. Neyse ya, bizimkiler bulaştırırdı minyonlara zaten baronu. Nasus'a girmeyeceğim. Nasus çok büyük sıkıntı ya. Ya kardeşim çalma ormanımı, çalma çalma. Al işte barona girdiler. Ya ben sol olan... O nasıl bir zıplamaydı lan öyle. Orada Nasus var. Garen Nasus'u tutuyor. Tarayıcıyı açalım. O baron mu alıyorsunuz siz? Aha da. Dur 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 dur. Şu eşe flash atacağım. Seni alacağım ki. Öldü. <laughs> Oy. <laughs> Gördünüz mü? O şey flash falan filan attı. Uuu. <laughs> Ananı. Heh, ejderi de alak. Ben ölümün dansını bitireyim. Ya baksana şu hasara ya. Bakayım üçlü kuvvet 3000 gold. Tamam ya, sıkıntı yok. Şimdi güçlü kuvveti alıp baronu sololayacağız dedik. Sololayamadık. Neden sololayamadık? Çünkü bizim arkadaşlar sabırsızlık etti. Kardeşim azıcık bekleyin ya. Şurada video çekiyoruz. Baronu gerçekten sololayabilir. Ben tek başıma baron almıştım. Ya abi bitirmeyin ya. Bitirmeyin, bitirmeyin. Yazayım bari. Bitirmeyin abi. Şimdik. Şuradan bir koruyucu melek. Full build bu. Sonrasında karşıda Z falan filan varsa full build olacağım. Ne oluyor abi ya? Bir şeyler kendi kendine. Full build olacağım. Yettin gari. Baron sololayacağım. Abi sololuyor bu karakter. Şu hasara baksana abi ya. Koruyucu meleğe çıkayım var ya.
Ne diyorsunuz oğlum ya? Neden var? Neden var? Koruyucu meleği çıkayım. Ya bekleyin. Abi neden? Ben adam alıyorsanız alın. O eş. Ya almazlar oğlum, almazlar ya. Sen bana bırak kendini. Almazlar diyorum. Anlamıyor musun? Şuradan kopyayı saldım. Şuradan. Ya hayır ya. Aa, baron çıktı. Baron çıktı. Siz. O hayır hayır, takım fight'ı değil. Takım fight'ı değil. Geliyorum oraya. Geliyorum geliyorum. Oğlum Jax'i mi alamıyorsunuz ya? Anasını ya. Ultim de gitti. Nasıl alayım ben şimdi baronu? Ne kadar? Kaç saniye ultim? 30 saniye. Orman dönerken şey olur. Ya yok yok. Koruyucu meleği alayım. Alamazlar ya. Hayırdır? 2800 gold. Aa şu. Ben de varım oğlum. Full build olmuş bir Wukong'u. Evet. Videodayım. <laughs> Sağ arkadaşlar. <laughs> Aslında böyle de sololayabilirim. Ama emin olmak istiyorum ben. Hay YouTube. Siz de merhaba deyin. Çarpım 1000 vuruyor artık. 2800 gold. Hemen şuradan kasayım. Hı. Bekleyin. İzleyin. Şimdi. Solo. Li cam. Toplaşın. Hayır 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 hayır. Ya abi mal mısın ya? Çık çık. Çık çık. Oğlum. Ya. Ya defolun gidin ya.
Oğlum mal mısınız ya? Manyak herifler. Gel lan sen buraya. Sen de benim görünmemiş bir hesabım var. Gel gel. Gel gel. Sen kime pezevenklik yapıyordun lan? He? Çarpı öldürürüm seni çarpı. Geliyorum aga geliyorum. Bak roket kemer de çıktı. Şu an full build'im ben. Ya bitirdiler oğlum ya. Ya Baron'u solo diyecektim ben ya. Ağzınıza sıçayım sizin ben. Ya neden neden neden? Ya of. Videonun başlığı Baron sololadımdı. Böyle istek atalım. Dur dur yazacağım yazacağım. Ha, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.